Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Eskiden beri video çekiyor, oynuyordum ben. Şimdi bugün sizlerle video çekeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle bir daha yeni sekiz bine geldim. Sizlerle bir Emz'le oynayalım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ben ne zamandır oynamıyorum. Video çekmiyorum bununla. Şimdi ben bugün video çekeceğim. Da. Bildiğiniz gibi dokuz savaşçı var. Bu iyi kutuyu alamayacağım arkadaşlar. Gidiyorum. Ha, robot. Ha, adam var orada. Evet arkadaşlar, gidelim bakalım. Robotu görünce hemen gidiyorum. Uf uf uf. Arkadaşlar şunu ikisini toplayalım. Uf uf uf. Bana geldi. Gelme. Uy. Uf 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 uf. Brock da saldırıyor. Tamam dur, ben şimdi alacağım bu adamı arkadaşlar. Ben, bu adam beni zorladı. Benim suçum yok. Şunu alalım. Aslında uf arkadaşlar öldüm. <laughs> Arkadaşlar bir karakterlerimi göstereyim size. Ha, evet arkadaşlar. Bakayım karakter çıksın. Evet arkadaşlar, benim şansım yok bu oyunda. Yükseltelim bakalım. Arkadaşlar bir karakterlerimi göstereyim. Arkadaşlar Leon çıkardım. Spike'ım da var. Bugün şimdi Spike'la oynayacağız sizlerle. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bir inşallah birinci oluruz arkadaşlar. Spike'la Spike. E şunu tekte alırsın. Uf. Sen bilirsin. Dostum ne haber? Hop. Hop. Dostum ne haber? Çat. Uf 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 uf. Ulti. yedi seviyeymiş. Yani özel şeyini bastı arkadaşlar. Özel gücünü bastı. Belli oluyor zaten. Ve hmm, kar kıpırdamıyor arkadaşlar. Şimdi bir alalım, ne dersiniz? Alalım bakalım. Şöyle. Güzel bir aldığımıza göre uf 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 uf. Aha. Şeyi durdurdum arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar alıyorum herkesi. Uf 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 arkadaşlar yandım. Şu şeye basalım bari ultiyi de gelmesin. Uf, arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarda kardeşimle de oynayacağız. Ama bugünlük kendim de çekeceğim. İşte takipçim şu an savaşıyor.
Evet arkadaşlar, size Leon'u göstermeye çalışacağım. İşte bir rahatsız etmeye alalım. Çünkü istekler gitgide artıyor. Hay inşallah. Eğer çok kupa kastığım için çok eksiyorum Leon'la. Ama sizin için Leon oynayacağız. Arkadaşlar. Şöyle alalım bakalım kutuları. Hop hop. Rosa gelmesin. Geçe yok, gelmiyor. Bunu aldık. Ha, Colt Colt. Aa, Crow Crow Crow. Ne haber dostum? Ne dalıyorsunuz ya bana? Dur şöyle bir tane gireyim de. Girsin dibime. Evet, efsanevi efsanevi. Fıtı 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 fıtı. Hadi. Adam aldı beni ya. Arkadaşlar onuncu olduk. Ne ara öldüyse. Uf, eksi altı. Arkadaşlar ben bu Leon'la kasamıyorum. Ondan tek savaşçım değişti. Evet arkadaşlar. Daha yeni pem çıkardım. Onunla oynamaya çalışıp size göstereceğim. Arkadaşlar. Aa, Leon'a. Leon, Leon, Leon. Leon'a bayılıyorum. A- almaya da bayılıyorum. Her şeyini bayılıyorum Leon'un. Çünkü çok çok az da canı var zaten. Baksana şuna. üç yüz yirmi, of, daha yeni çıkarmış de yazık. Ha, gitti hadi arkadaşlar. Yine bana basit geliyor bu Leon'lar. Ben kendim de Leon'la güzel oynamaya çalışıyorum. Alalım bakalım. Uf, Dynamike, Dynamike. Dynamike'lere bayılırım. Canı azıcık bir şey. Nerede dostum? Birazdan ultiyi basıyorum şuna da. Ultiyi basarım birazdan.
Gerek kalmadı.
Can basmak için. Evet arkadaşlar, ilerleyelim bakalım. Şurada robot gördük. Şimdi ona gidelim. Koş pembe. Amma da yavaşsın sen de. Ah, orada. Kovala kovala. Daryl. Daryl. Gel bakalım Daryl. Ben kaçabileceğini zannediyor. Orada sıkıştı. Arkadaşlar Daryl'ımız sıkıştı. Bir de oradan ilerlemeye çalışıyor. Hadi Daryl'e. Uf, adam aldı ama kendisini uzaktan vurdum. Oo, bir tane daha pembe varmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Hoşça kalın.